Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün de geçen ektiğimiz soğanların devamı olan zambak soğanlarını ekeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi A yüz birden almıştık. Şey pardon, şoktan almıştık. Şöyle üç adet mix diyor, karışık renklerde. Şöyle bir soğan. üç tane var içinde. Geçen bir Netflix'te belgeselde izlemiştim. Bunu e, atıştırmalık olarak yiyor. Tabii onlar daha farklı, daha baharatlı ve tatlı oluyor. Bunları sakın evde yemeyin. <laughs> Şimdi başlayalım arkadaşlar. E, ilk başta üç tane yer seçtim. Birbirlerinden farklı yerlere ekeceğim. Bir tanesini dışarı, ikisinden de diğerlerini de saksılara ekeceğim. Burada ilk saksılar şöyle gördüğünüz gibi akşam sefası, akşamları açan bir çiçek türü olan onu ekeceğiz. Evet, şöyle alalım. Şöyle küçük bir tohumumuzu şunu mu alsak, küçüğünü de alalım, ekelim. Şöyle bir çubuk yardımıyla ya da şunu ortaya ekelim. Şöyle açtık. Şöyle kökü gelecek şekilde. Evet, şuradan bir toprak alıp koyalım. Feijoa dediğimiz ağaç bu da arkadaşlar. Bir meyve ağacı. Türkçesi kaymak ağacı diye geçiyor. Şöyle gördüğünüz gibi yaprakları var. Onu da göstermiş oldum. Evet. Şöyle ektik. Tamam. Sulamamıza gerek yok. Zaten yağmur yağıyor yeterince. Şimdi kapatalım. Diğerlerini de bir tanesini e, kasımpatının içine ekecektim. Fakat şöyle ortada bir bitki var. Biten mango mu? Artık neyse, şey de olabilir. Aynen, mango da olabilir. Ya da salataya katılır, ismini unuttum. Avokado. Avokado da olabilir. Evet, bir diğer kökümüzü de şuraya ekelim. Çubuğumuzu alalım. Çubuk yardımıyla dışarıda kaldı o da. Çubuğumuzla nereye ekelim? Şurası boş. Şöyle köşeye dört altı santimetre derine ekeceğiz arkadaşlar.
Biraz daha derin ekmemiz lazım. Bunu bol sulayacağız tabii. Ben şu sprey yanımda spreyle sulayayım. Böyle. Daha çok su koymanızı öneririm tabii. Bunlar Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında çıkacak çiçekler. Evet, bir diğerinde bir saksı alacağız, geleceğiz arkadaşlar. Biraz bekleteceğim. Evet, getirdim. Şöyle bir saksı. dört, altı şöyle koyalım. Direkt altına ya da biraz toprak koyalım içine.
Biri balkonda, biri balkonun dışında. Bunu da olursa salona koyarım. Daha büyük bir saksıya yerleştirebilirim ileride. Yeni bir toprak alayım da çünkü bunun da toprağı azaldı. Şu an toprak yok, toprak koyuyorum. Evet. Şimdilik bu kadar yeter. Tamamdır. Şimdi yazı bekleyip havaların ısınmasını, çiçeklerimizin açmasını bekleyeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.